Aşk Akvaryum'dan herkese merhaba. Geçen gün kısa bir video yapmıştık. Göletin orada yengeç tutacağım demiştim ya, onun videosunu yapacağım dedim. Oraya daha gidemedim video çekmeye ama yengeç bizim <laughs> ayağımıza geldi. Nasıl geldi? Ya bu Antalya'da benim oturduğum yer şimdi Düden Şelalesi'ne çok yakın. Denize döküldüğü yerden çok meşhurdur zaten. Herkes bilir o fotoğrafı da. Orada yürürken Miço Efendi ile yengeç geldi karşımıza. Dedim Miço biz bunu alalım. Biz bunu besleyelim. Miço beni andı. Büftek. <laughs> Hem sizi büftekte de tanıştıracağım. Büftek merhaba de oğlum. Merhaba de. Hani oğlum gel. Nasıl buldun lan sen bunu? Ha? Nasıl bulduk bunu? Dur oğlum bak dilini kapar. Ha? Büftek bizimle aşağı yukarı 3 ay. 3 ay bitti tabi bizle beraber olması. Dur, dur lan. Yengeç bulduk. Yengeci de yakından göstereyim ben size. Bunu besledim sizle. Daha evvel takip ettiğim Ozan'ın kanalı vardı. Ozan besliyordu. Çok da heveslenmiştim. Bugün karşımıza çıktı. Yengeçle ilgili bakımları bilen arkadaşlar bana yorumlarda yazarsanız şöyle bak böyle bak diye. Ben de ona göre hareket edeyim. Şimdi ona bir tane ufak bir akvaryum ayarladım. Elimizde olan imkanlarla. Birazcık bakalım. Baktık oluyor. Baktık olmuyorsa da tekrardan dereye götüreceğiz arkadaş, teslim edeceğiz. Ama büfteğin sayesinde. Değil mi lan? Ah benim oğluma benim. Ah benim oğluma benim. Şimdi ben bunu elime alayım. Dur, ver. Elimde ısıttırmayayım. Arkadaş nasıl bir şeysin sen? Dur. Dur bak elimi ısırmaya kalkma. Baksanıza. Öt. Çok da güzelsin ya. Buraya koyayım ben seni. Bundan sonra bir müddet burada yaşa. Şimdi su da getireyim. Biraz suyunu ekleyelim. Kuru kalmasın ya. Bilmiyorum, balık gibi değildir tahmin ediyorum.
Hani beklemiş su, durgun su falan filan isteyeceğini tahmin etmiyorum. O yüzden direkt çeşmeden bu arkadaşı hem nefes alabilecek şekilde hem de kuru kalmayacak şekilde. Evet, biraz daha koyduk mu olur bu iş. Aa, yengecimiz oldu. Büftek, ne diyorsun bu işe? Neyle besleyeceğiz biz bunu? Ha büftek efendi. Sanırım bu kadar su yeter buna. Çünkü çıkıp taşın üstünde hava alabilecek şekilde ona bir şey bırakayım. Şunu şöyle koyayım. Yani. Dur, ben senin yerini daha da güzel yapacağım. Tamam mı? Manyak. <laughs> Bak. Bak. Serseri ya. Gördüğüm kadarıyla Ozan'dan. Ozan bunları salamla, etle, yani tavuk etinde filan besliyordu. Ben de deneyeceğim. Baktık olmuyor. Başaramayacağız. Tekrardan dereye arkadaş. Ama şimdilik bakalım nasıl olacak. Tamam ya, yer doldu. Bilen arkadaşlar da, hani yengeçte tecrübesi olan arkadaşlar filan, ne olursunuz bana yorumlarda yazın ki ben de o yorumlara göre hareket edeyim bu yengeçle ilgili. Baktık olmuyor, bir tane daha bulalım. Güzel oluyor. Lan ağzını açıyor, ağzına bak. Yalnız çok enteresan bir şey. Ozan seyrederse muhakkak bekliyorum yorumlarını. Muhakkak. Hatta telefon aç. Kısa bir video yaptık. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ama en güzeli aşk akvaryumda kalın.